Chegou a hora, solta o som.
Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere D P I ayarı nasıl yapılır, hassasiyet ayarlarında dikkat edilmesi gereken konular neler ve nasıl hızlı duvar açılır diye size bilgiler vereceğim. Ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan telefon hakkında tıklıyoruz. Xiaomi'lerde Mi sürümü yazar. Sizlerde derleme sürümü ya derleme numarası yazıyor olabilir. Buna sekiz dokuz kere basıyoruz. Bastıktan sonra geliştirici seçenekler aktiftir. Oradan ek ayarlar ya da en aşağıda geliştirici seçenekler olması gerekiyor. Ona tıklıyorsunuz. Aşağıya inip en küçük genişlik diye bir yer bulacaksınız. Buradan eğer telefonunuz orta düzeyde bir telefonsa beş yüz ile yedi yüz arası öneririm. Eğer daha büyük ise altı yüz ile sekiz yüz arası öneririm. Ben D P I'yi yedi yüz yirmi olarak kullanıyorum. Bunu yaptıktan sonra ekstradan bir de işaretçi hızı diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Ayarlar kısmına, arama kısmına yazabilirsiniz. Buna tıkladıktan sonra klavye, mouse ve dokunmatik alan geliyor. Buradan işaretçi hıza tıklıyoruz. İşaretçi hızı normalde telefonlarda şu şekilde duruyor ya da biraz daha aşağı. Bir son seviye yapıyoruz. Bunu tamam diyoruz. Bu da ekranda hızlı dönmesinde ekstradan bir avantaj sağlar. Evet arkadaşlar, şimdi size hassasiyetleri göstereceğim. Hassasiyetler arkadaşlar genellikle yüz, yani hepsini yüz yapanlar da var. Ben ideal olarak bunu kullanıyorum. Bu benim için daha iyi oluyor. Sizler de, sizin için de ekstradan program atacağım zaten. Onlara da bakarsınız. Kontroller kısmı gördüğünüz gibi şu şekilde. Özel oda geldiğimiz zaman arkadaşlar yukarıya ben çömelme tuşunu koydum. Aşağıya da duvarı koydum. Bu ikisini birlikte iki parmakla basıp işaretle baş parmağı birlikte basıyoruz. Sonra ateş tuşuna bastığımız zaman daha hızlı bir şekilde duvar açabiliyor. Sol ateş düğmesini ben sürekli kullanıyorum. Bazen oyuncular hareket ettiği zaman, e, sıkmakta zorlanıyoruz. O yüzden sol ateş düğmesini basılı tutup dürbüne sürekli böyle basıyoruz. Aç kapa yaptığımız zaman daha çabuk öldürebiliriz. Burada önemli olan ateş tuşu. Ateş tuşunu ayarladığımız zaman gayet iyi kafa atarız. E, ateş tuşunu da kırk beşte altmış arası kullanmanız ideal. Yani ben elli sekizde kullanıyorum. Daha düşük ayarlarda da kullandığım oldu. Daha düşük ayarlarda kullandığımız zaman kısa mesafede iyi iş görüyor ama uzun mesafede sıkıntı oluyor. Kurşunlar kafasından sekiyor. Yani kafa atmada biraz zorlanabilirsiniz. Üstte yine silah değiştirme butonu biraz daha büyütebilirsiniz. Hızlı değiştirmek için işinize yarar. İşte sizin için eğitime girip ateş tuşunu bir küçük modda kullanacağım. Bir de normal ideal kullandığım modda kullanacağım. Farkını görmenizi istiyorum.
Eğitim kısmında sizler için bir normal oynadığım silahlar var. Bir de sade silahlar denedim. Yani ikisinde de kafa atılıyor. Sadece yani desenlerde biraz daha kafa atışını iyi yapıyor ama hassasiyet ayarını iyi yaptığınız zaman sade silahlarla bile güzel kafalar atarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ateş ediyorum. Bir tanesi kafaya gidiyor, gerisi üst kafasından sekip kurşunlar geçiyor. Yani bunu ateş tuşunu artırdığımız zaman daha iyi kafa atarsınız. Tabii onu nasıl yapacaksınız? Eğitim modunda kırk beşten başlayın ya da kırktan başlayın. İkişer ikişer artırırsanız kendi ateş ayarınızı bulursunuz.
What you want it to be. I feel right and I'm proud, yeah. Hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me. Till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now and I know I'll be found. I don't really care just what all of the haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away, yeah.
And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something, yeah.
Yeah.
Then all you really need is hope.
Yeah. Take a look in the mirror, are you seeing some fear? You hear the voice in your ear, can you start to see clear? Are the bad thoughts near? Or can you be where your feet are, yeah, when you stand right here and say no, I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one that doesn't give up never loses to a foe. I'm the one that could show to myself I could go all the way to the top, can't stop. I'm a soldier, always closer till it's over. Older, but I'm bolder, moving forward, motor, never slower, get to know ya. Don't go make me drop my shoulder. You need to believe you can achieve everything that you dream. Everything that you need is in the air that you breathe, is in the mind that you feed, it's in the time that you bleed. Every second of life is another blessing to me, yeah.
And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something, yeah.
Yeah, yeah, let's go.
Then all you really need is hope.
Yeah, it's what you need when you're down, need when you're out, what you need when you're sad, and when you feel left out, you feel an energy drought, and then creeps out, but with a little bit of hope, you can figure it out. Keep your head high, even when you're down inside. Through the pain you fight, and through the painful nights, you keep striving, keep trying, keep driving, rising, keep thriving, surviving. Nothing's in your way but yourself. Don't need nobody's help, you can make it through this hell. Take it one step at a time, one step as you climb. If you fail, you'll be fine, get back up to the grind, and never lose sight of your mission. Be driven, this life is a prison if you don't have vision. You're in it to win it, so get it, don't miss it. Your chances now, so be something somehow. Don't let yourself down.
That's right. Sometimes all we really need is hope. Yeah. Let's get it. It's you against the world, better figure out fast who the hell you could trust if you wanna make it past all the fakes and the lust. Better figure out fast. Nah, this ain't what you want, you don't want it that bad. Can you give up all your stuff? Pay attention to the facts and forget the media. Figure out your own path, can you figure out love or do you feel wrath? Can you own that feeling and create an impact? Uh, go get it, if you wanna go get it, get with it, ain't nobody gon' give it your ticket, gonna take a quick minute, don't quit it, figure out your own limit. Life is a test, the best, make progress, figure out what is next and carve a path, yes, no, they never second guess, take a chance, no regret, if you wanna take a breath, give your blood and your sweat.
Size şöyle göstereyim mesela arkadaşlar. Sol düğmesine ateş edeceğim. Sol düğmesine ateşi basılı tutup aç kapaya bastığım zaman bu şekilde oluyor. Eğer oyuncu hareket ediyorsa bu şekilde daha hızlı indirirsiniz. Duvar açmayı şöyle göstereyim. Mesela adam size sıktı. Eğildim, iki tuşa bastım. Sonra ateş tuşuna bastığım zaman duvarı açıyorsunuz. Yani bunu eğitimde sürekli hızlandırıp yapabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela adam siz ilerlerken, düz ilerlerken arkadan sıkmaya başladı. Arkadan sıktığı zaman önce ileri doğru duvarı basıyoruz bir defa. Sonra ekranın sağ köşesinden tutup sol köşesine hızlıca bir çekiyorsunuz. Tabii bunu yapmadan önce zıplıyorsunuz. Sonra sağ köşeden sola çekiyorsunuz. Evet arkadaşlar, hepinizin merak ettiği iki bin on dokuzda dünya şampiyonu olan Free Fire'da Brezilyalılar kendi bir uygulaması bulunmakta. Çoğu telefon ve tabletin hassasiyet ayarları var. Play Store'da Guia de Free otuz üç Pro yazdığımız zaman uygulama çıkıyor. Uygulamayı indiriyor. Uygulamayı indirdikten sonra Sensitivity yazıyor. O kısma tıkladığımız zaman çoğu telefon, tabletin hassasiyet ayarlarını gösteriyor. Herhangi birisine girelim şöyle. Mesela tıkladığımız zaman genel yazıyor. doksan altı, kırmızı nokta yüz, iki x, dört x yüz, A W M kırk, D P I dokuz yüz. Buton D dispar yazıyor. yüzde kırk sekiz. Bu ateş tuşunu gösteriyor. Ateş tuşu kırk sekiz. Com Active L D P I'ye bastığımız zaman arkadaşlar işte D P I nasıl yapıldığını, orada bu hassasiyetin nasıl kafa atıldığını gösteriyor. Kullanışlı. Güzel bir uygulama. Vakti olmayanlar için gayet kullanışlı bir uygulama. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Teşekkürler.